Fransa'nın Irak Büyükelçisi Denis Goya, Euronis mikrofonlarına konuştu. Goya ile demokrasi beklerken harabeye dönen Irak'ı konuştuk. Fransa, Amerikan askerlerinin çekilmesinin ardından Irak'ta kendisine nasıl bir rol biçiyor? Riskli bir ülkede görev yapan bir büyükelçinin ne gibi bir rolü olduğunu düşünüyorsunuz? Bağdat'taki durumun tabii biraz özel olduğunu kabul edebiliriz. Ancak elçiler, daha doğrusu genel anlamda diplomatlar her yere adapte olmayı, uyum sağlamayı bilmek zorundalar. Bugünün dünyasında da durum böyle. Irak'ta temel problem güvenlik. Tabii tehditler nispeten azaldı. 2006-2007 dönemine nispetle durum farklı. Fakat yine de asayişe dönük tehditler birçok diğer probleme yol açabilecek seviyede. İlk sorun binaların yerleşimiyle başlıyor. Biliyorsunuz pek çok diplomatik misyon yeşil bölge denilen Bağdat'ın merkezinde çok sıkı korunan bir bölgede bulunuyor. Biz Fransa olarak bu yeşil bölgenin dışında kalmayı seçtik. Gerçek şehrin, hayatın içinde kalmayı seçtik diyebilirim. Bu bize daha çok şey sunuyor ama özellikle seyahatlerimizde tabii ki problem oluyor. En hassas olduğumuz nokta bu fakat bir büyük elçinin seyahati sırasında alınması gereken önlemler çok zaman kısıtlayıcı olabiliyor. Bu kısıtlamalar gerçekten önemli bir etki yapıyor. Biliyorsunuz bir diplomatın görevlerinden bir kısmı ilişkiler kurmak, bulunduğu toplumla iletişimde olmak, insanlarla buluşmak, görüşmektir. Fakat bu kadar sıkı güvenlik önlemleri hakikaten kısıtlayıcı oluyor. Irak'la muhataplarınızla görüştüğünüzde ve onlara özgürlük, fırsat eşitliği ve demokrasi dediğinizde sizi dinlediklerini düşünüyor musunuz? Öyle <laughs> olduğunu düşünüyorum. Görüştüğüm kişilerin açık yaklaşımından ve bilgilenme yönündeki istekliliklerinden çok etkilendim. Dediğim gibi Irak yeniden inşa edilmesi gereken bir ülke. Tüm yönetici kadrolar ve siyasi aktörler dışarıya dönük olarak çok açık yaklaşıyorlar. Çünkü çok geri noktadan işe başladıklarının farkındalar ve her şeyin yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Fransa'ya dönük olarak da büyük ilgi olduğunu hissediyorum. Bu hem bizim politik tecrübemizle hem de sosyal deneyimlerimizle alakalı. Örneğin devletin dine yaklaşımıyla ilgili olarak Hatta bunun dışındaki sosyal konular, toplumun düzenlenmesi ve basına dönük yaklaşımlarda da basında çok sayıda bağlantım var ve onlar da eğitim almak için çok ilgililer. Şuna inanıyorum ki Irak dünyanın geri kalanına çok açık ve oradan kendisinin yeniden kuruluşu için en iyi olanı almayı isteyen bir ülke konumunda. Irak'taki durum yatırım yapmak isteyen Avrupalı girişimciler için bir tehdit oluşturuyor mu? Bizim karşılaştığımız problemlerle onlar da karşılaşıyor. Bunlardan birincisi yine güvenlik. Fakat bu aşılmaz bir engel olarak görülmemeli. Bugün Bağdat'ta iş yapılabilir, Irak'ın geri kalanında da iş yapılabilir. Diğer şehirlerde de hareket etme imkanı mevcut ve buralarda da projeler yürütülebilir. En basit ifadeyle doğru önlemleri almak gerekiyor. Şirket yetkilileri ya da girişimciler için de bu böyle. Bazı güvenlik kurallarına dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii ki bunun da bir maliyeti oluyor. Irak'a girmek ve burada iş yapmak istiyorsanız, maliyet hesaplarınızı yaparken bu noktayı da hesaba katacaksınız. Peki Irak krizle mücadele eden Avrupalı şirketleri için bir çıkış yolu olarak görülebilir mi? Kesinlikle. Bugün dünyada Irak kadar insanın önüne fırsatlar sunan bir ülke daha olduğunu düşünmüyorum. Irak önemli bir yer. 33 milyon nüfusu olan ve yeniden inşa edilmesi gereken bir ülke. Özellikle tüm altyapının yeniden kurulması gerekiyor. Yani Irak Irak'ta büyük bir pazar var ve temelde Irak çok da zengin bir ülke. <laughs> Geçen yıl 2011'de petrol üretimi de önemli ölçüde arttı. Tabii petrol ihracatı <laughs> ve ülkenin geliri de. Yani burada çok ticaret imkanı bulunuyor. Irak kalıcı yatırımlara ihtiyaç duyuyorken Fransa ne önerebilir? Şunu diyebilirim ki Irak'ın ihtiyaçlarıyla bizim şirketlerimizin durumu büyük uyum gösteriyor. Bugün temel ihtiyaçlar altyapıya dönük. Petrol sektörüyle ve elektrikle ilgili. Bugün Irak'ta elektrik üretimi de, elektriğin dağıtımı da en önemli meselelerden biri. Bir diğer sektörde ulaşım. Bu sektörde de yapılacak çok şey var. Şehir içi taşımacılıkta da, demir yollarında da yapılması gereken çok iş var. Özellikle de ülkenin bir uçtan bir uca demir ulaşımında. Su da bir diğer konu. İçme suyu sağlanması bir yanda, kullanılan suyun atılma sistemi diğer yanda. Her şey yeniden yapılmayı bekliyor. Bunun yanında hastanelerin yeniden inşası gerekiyor. Bir diğer iş alanı da iletişim sektörü. Bizim de tüm şirketlerimiz bu alanlarda yeterince hizmet sunmaya uygun durumdalar. Pozisyonumuz için yeterince olumlu diyebilirim. Şirketlerimiz Irak'a oldukça aktif bir şekilde dönüyor. 2008 yılında ihracatımız 170 milyon euroydu. 2011 yılında ise bu rakam neredeyse 850 milyon euroya ulaştı. Gelişmenin önemini görüyorsunuz ki daha fazlasını da yapabileceğimizi düşünüyorum. Merci, <laughs>